Bir şeyler yazılır işte.
Ben o kadar video izletiyorum ki sadece
<laughs> Bakalım, ben de merak ediyorum kaç kişi gelecek. Farklı farklı insanlar gelecek mi? Beni tanıyanlar gelecek mi?
altmış.
yüz. Ben kendimi duyuyorum. Başladı mı?
Şu anda yayındasın, evet. kırk sekiz saniyedir.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar.
Abi.
Tam sekizde başlayacaktık gerçi de.
Anne kanıtı.
Bakacağız şimdi. Evet, bakalım arkadaşlarımız, fanlarım nerede, geliyorlar mı gelmiyorlar mı göreceğiz şimdi.
Siz bunu şey yapmışsınız, onun yüzünden telefonum şarj olmamış.
Kız şimdi oldu daha, şimdi.
Abinin boy otuz altıydı.
Evet,
Anne hiç kanat yok ama hiç tanımıyor musun? Aa, bir baksana.
evet arkadaşlar. Zeus hoş geldin Zeus. Hayırlı akşamlar diliyorum. Zeus Gaming Bane hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Nasılsın, iyi misin? Neler yapıyorsun? Bu benim ilk canlı yayınım arkadaşlar. Onun için bir hatam olursa kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar sorularınıza cevap vereceğim. Sizinle sohbet etmeye çalışacağım. Ondan dolayı şu anda Zeus var bir kişiyle açılışı yaptık. Gerçekten ilk canlı yayınımda YouTube'da Zeus bağlandı. Zeus'a çok teşekkür ediyorum buradan. Teşekkür ediyorum Zeus. Hayırlı akşamlar. Sana da hayırlı akşamlar. Nasılsın, iyi misin? Nereden bağlanıyorsun canlı yayına? Hangi bölgeden bağlanıyorsun? Bu ne derken?
Hayırlı olsun yazmış ondan sonra.
Hı.
Evet, bu ilk canlı yayınımızda sağ olsun Zeus Gaming arkadaşımız bizi yalnız bırakmadı. <laughs> Heyecan yapma demişsin. Teşekkür ediyorum. Yok, heyecan değil. Ben zaten her gün canlı yayın yapıyorum da burada yapmıyorum. Bu platformda yapmıyorum. Tabii arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bizi sevenleri bekliyoruz canlı yayına. Bakalım bu ilk canlı yayınımızda kaç kişiyle buluşacağız? Ben de merak ediyorum. Zeus, hangi bölgeden bağlanıyorsun canlı yayına? Zeus, beni tanıyan birisin galiba. Öyle yazdığına göre. Bak. Evet, Ceren geldi. Ceren hayırlı olsun diye teşekkür ediyorum Ceren'e buradan. Ceren, sen neler yapıyorsun? Ya sen de yayın yapacaksın, gitmen gerek. Teşekkür ediyorum, olsun. Teşekkürler. Bağlandığın için çok teşekkür ediyorum. Önemli olan bağlanmandı. İnşallah ben de senin yayınına bir gün katılırım. Sana canlı yayında başarılar diliyorum Zeus. Sağ ol Ceren. Ceren, sen neler yapıyorsun? Ben inanıyorum ki bu akşam benim takipçilerim beni yalnız bırakmayacaklar. Yavaş yavaş gelmeye başlayacaklardır. Zeus, gitmediysen hangi bölgeden canlı yayına bağlandın? Söyleyebilir misin? Bölge olarak neresi? İstanbul mu, Ankara mı? Ben şu anda İstanbul'dan yayın yapıyorum.
Şehmuz abone oldu. Mehmet Şahin abone oldu. Karşılıklı Beşli abone oldu.
Onlar daha önceden.
Özkan. Radyo mu?
Onlar dokuz gün önce bak. dokuz gün, on iki gün, yirmi dört gün.
Ha. Tamam. Onlar eskiler diyorsun.
Evet.
Tamam.
Ama gelen yok sanırım.
Dur daha benim fanlar geldi. Saat kaç?
İstiyorsan aynı anda TikTok'tan aç. TikTok'tan buraya gönder diyeceğim de.
Saat kaç?
Saat yazıyor sağ altta. sekiz altı geçiyor.
Acaba canlı yayına mı bağlanmayı beceremediler? TikTokçular.
Tıklayıp girecek direkt. YouTube'da.
Birçoğu yazdı çünkü geleceğiz diye.
TikTok'tan zannetmesinler.
Yok ya söyledim. E, tabii hepsi bilmiyor olabilir de genel olarak söyledim. Biraz bekleyelim bakalım ya. Ne kaybederim yani. <laughs> Dalga. Ne kaybedecek? Bir şey kaybedecek bir şey yok. Zeus. Muhammed hoş geldin Muhammed. Hayırlı akşamlar. Mikrofonu ağzına yaklaştı. Ses az geliyor demiş. Yaklaştıralım. Tamam. Şimdi nasıl? Şimdi iyi mi Muhammed? Muhammed Tanış. Ses nasıl şu anda geliyor mu? İyi demiş abi. Hayırlı akşamlar diyor Muhammed. Muhammed nereden katılıyorsun canlı yayına? Hangi bölgeden?
Babam yarın
Güneydoğu'ya buradan sevgiler, selamlar Muhammed. Nasılsın, iyi misin? Orada hava nasıl? Burada bugün çok sıcak vardı. Çok. H G V Karışık Beşli. Merhaba, merhaba, hayırlı akşamlar. Karışık Beşli, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı akşamlar diliyorum buradan. Hangi bölgeden yayına katılıyorsunuz? Bugün İstanbul'da gerçekten sıcak, bunaltıcı bir hava vardı. Pek fazla güneş yoktu ama gerçekten sıcaktı hava. Tabii H G V kanalına abone olurum. Sen de benim kanalıma abone olmayı unutma. H G V mi kanalın ismi? Yoksa Karışık Beşli mi? Ha, doğuda da sıcak çok var diyorsun. Burası da çok sıcaktı bugün Muhammed. Fena. Çok bunaltıcı bir hava vardı. Kanalın ismi ne? H G V Karışık Beşli.
Direkt o.
Hı?
Direkt bu. Tamamı. H G V karışık beşli.
Tamam, şimdi sana abone oluyorum. Benim telefondan abone olsana. Ya da kendi telefon. Birinden abone ol. Şimdi abone olacağım senin kanalına. Sen de benim kanalıma abone olmayı unutma. Tamam. Karışık Beşli, sen nereden katılıyorsun canlı yayına? Hangi bölgeden katılıyorsun? Muhammed Tanış. Abi Allah'a emanet, benim işim çıktı. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Takibe takipte kalacağım. Tamam, teşekkür ediyorum Muhammed. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sen işine bak. Abisi. Hayırlı akşamlar diliyorum. Katılman, katıldın, bize onur verdin. Teşekkür ederim. Saygılar, selamlar. H G V. Karışık Beşli. Sakarya'dan ben Ey Eymen Run Uçan Uçarım kuzeniyim. Sakarya'dan ben Eymen Uçar'ın Eymen Eren'in Uçar'ın kuzenisin. Selamlar, saygılar buradan. Sakarya'ya selamlar, saygılar. Eymen'e de selamlar, saygılar. <laughs> Eymen Eren Uçar. Hoş geldin Eymen Eren Uçar. Nasılsın, iyi misin? Enişten kurban olsun sana. <laughs> Selamlar, saygılar buradan Sakarya'ya.
Eymen de geldi ha.
<laughs> Sakarya'dan ben Eymen Şen he?
Eymen'in kuzeniymiş. Eymenlerin kuzeniymiş. Hangisi ki?
Bilmem. Selamlar, saygılar. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Sakarya'da hava nasıl? Son durumu senden alalım. Hava durumu nasıl Sakarya'da? Ne demiş? İyiyim ama ben kuzeniyim. Senin ismin ne? Kuzeni hangi kuzeni? Eymen'in hangi kuzeni? İsmini bahşedersen ona göre seninle sohbet kuracağım. Hava nasıl Sakarya'da? İyi mi yoksa soğuk mu? İstanbul'da bugün çok böyle rehavetli sıcak bir hava vardı.
Evet, çıktın sen de kameraya.
<laughs> Gel Ceren gel, görüşmek mi istiyorsun? Gel.
Hayır. Lip balmımı koydum.
Ayaklarla sen de gel hadi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Evet.
Karışık beşli. Yıldırım ben. Yıldırımmış ya. Yıldırım selamlar saygılar. Babana çok selam söyle. Babana, annene, ablana, kardeşlerine. Hayırlı akşamlar. Mehmet Şahin Köz. Hoş geldin Mehmet Şahin. Hayırlı akşamlar. Benim. Hoş geldin. Mehmet hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Galiba otuz altı. İyi, orada da sıcakmış o zaman. Ateş, Ateş hoş geldin Ateş. İsim mi değiştirdin Ateş? Nerelerdesin sen? Yoksun uzun zamandır. Teşekkür ediyorum. Eymen Eren'in kuzeni. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Ben Ateş. Ateş. Anladım sen olduğunu. Sen nerelerdesin? Uzun zamandır yoksun Ateş. YouTube bu. Evet, YouTube kanalım bu. YouTube kanalımdan ilk defa canlı yayın yapıyorum. Ateş YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olun. Videolarımı da izleyin. Sizden rica ediyorum.
Fırsatı değerlendirmem lazım.
İlk defa YouTube kanalına canlı yayın yapıyorum. Bakalım takipçilerim buradan beni takip edecekler mi? Merak ettim de. Eminim çoğu işi olmayan gelecektir. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Ateş. Ateş. Senin bulunduğun yerde hava ne durumda? Havalar nasıl? İstanbul'da bugün çok fazla sıcak vardı. Yani güneş yoktu ama böyle bunaltıcı bir hava vardı.
Ha onlar da
Tamam. Tamam Ateş. Ateş şeyin ne? YouTube kanalının. Ben abone olmuştum galiba Ateş sana. Oldum oldum Ateş. Ben sana abone oldum. Takip ediyorum ben seni Ateş.
Bu da şurayı komple değdirdim.
Şok ne ya? Ateş. Ne yazmışsın anlamadım.
Sanki şuraları değdirdim şu an. Sanki buraları da değdirdim.
Ateş, dersler nasıl gidiyor dersler? İyi aman iyi ol. Soğuk mu hava orada? Ateş sen Samsun'da mıydın Ateş? Hangi bölgedeydin ya? Ben onu karıştırdım. Samsun'da mıydın sen? Dersleri boşlamayın, boşlamayın. Derslere çalışın. Sizin geleceğiniz okul.
İki yüz kiraladım. Ben iki yüz kiraladım. O zaman altı yüz lira.
Ateş cevap vermedin Ateş. Sen nerede yaşıyordun? Samsun'da mı?
Evet demiş ya.
He.
Daha önce.
Samsun'da yaşıyorsun. Tamam, buradan Samsun'a selamlar, saygılar. Sen nereden biliyorsun Doğukan?
Biz de takip ediyoruz buradan.
Hadi ya. <laughs> Diğer arkadaşlar neredeler? Bu benim takipçilerim neredeler ya? Oyuna geldik, merhaba. Hoş geldin, oyuna geldik. Selamlar, hayırlı akşamlar. Nasılsın, iyi misin? Hangi bölgeden katılıyoruz canlı yayına? Oyuna geldik. Senin bölge, olduğun bölgede hava nasıl? İstanbul'da bugün çok sıcak bir hava vardı. Güneş olmamasına rağmen. Bunaltıcı bir hava vardı. Arkadaşlar siz bir şeyler sorun, bir şeyler yazın, ben de size cevap vereyim buradan.
Hiç, hiç, hiç mi aklımda yok lan o?
Biliyorsunuz YouTube'da müzik çalamıyoruz. YouTube'da müzik çalmak yasak canlı yayında. Beraber böyle sohbet edeceğiz karşılıklı. İsterseniz size fıkra da anlatırım yani.
Yapmıyor. Başka bir şey yok. Şey dersin değil mi? Hayır be. Şeyin çatısı yok. Radyo kirası var ya. Radyo şeyin.
Dışarı çıkıp o çatılar var.
<laughs> Oyuna geldik. Hiçbir şey yazmadın.
İstiyorsan TikTok'a geçiş yap.
Yo. Bu akşamın
Çıkmışlar. Tek biz izliyoruz şu anda. Üç kişi izliyor seni. Üçü de içerideki telefondan sonra.
Oyuna geldik kim?
Ben nereden bilebilirim? Huh.
Önce ö- yok yok hayır.
Kapatayım mı?
Önce iki üç kişiyle başlarsın.
Evet.
Sonra bu zamanla artar. Yani böyle ilk yayında böyle milyonlara ulaşacak halin yok zaten.
Evet. Biliyorum onu da.
<laughs> Tamam.
TikTok'ta daha çok zevk alıyordun sanki, o yüzden.
TikTok'ta şarkı, türkü öyle gidiyoruz. Ya bunda
Gel seni Twitch'e döndüreyim.
döndür.
Twitch'te yok telif melif.
E şarkı
Orası sadece canlı yayın platformu.
iyi. Twitch daha iyi o zaman.
Ama takipten falan para almıyorsun. Belirli bir sınıra ulaşman gerekiyor. O sınırdan sonra sana parayla abone oluyorlar.
Evet.
beş dolar. beş dolara üç doları senin.
Hangi, hangi enayi oluyor bunu?
Bir dünya olanlar da var.
Hadi ya. Twitch'te ne anlatıyorlar?
Oyun oynuyorsun, sohbet ediyorsun, müzik çalıyorsun.
Hmm.
İkiye düştük.
<laughs> İkiye mi düştük? Sen nerede görüyorsun? Ben niye görmüyorum ya?
Daha üst.
He, şurada.
TikTok'tan bakıyorum. Soldan TikTok'tan.
Beni yalnız bırakan takipçilerim. Sizi terk ediyorum. <laughs> Hepinizi terk ediyorum. Bundan sonra size <laughs> canlı